Gazete haberleriyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Star gazetesiyle başlayacağız. Üniversiteler öğrenci kapma yarışına girdi şeklinde bir haber var. Üniversiteler arasında öğrencileri çekme yarışı başladı. Medipol Üniversitesi hemşirelik öğrencilerine yüzde yüz burs veriyor. Okan Üniversitesi İngilizce dışında dört dil daha vaat ediyor. Kadir Has her öğrenciye dizüstü bilgisayar. Aydın Üniversitesi Amerika'da University of California Berkeley'de yaz bursu, yaz kursu e, vaat ediyor öğrencilere. Bir diğer başlık görevimiz idareyle sürtüşmek değil şeklinde Danıştay Başkanı Hüseyin Karakullukçu, alıştığınız gibi bir başkan değilim, e, irregül, irregüler bir adamım. Görevimiz idareyle sürtüşme yaratmak değil, idareye yargılamak, yasak masak yok. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, yürütmeyi durdurma kararlarına karşı itiraz yolunun kapatılmasını önereceğiz, diyor. Manşette ustalık kabinesine altı yeni isim başlığı var. Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan ustalık dönemi dediği yeni hükümette on dokuz ismi değiştirmedi. altı yeni isim eklendi. Yeni kabinede altı yeni isim var. Kalfalık ve çıraklık dönemini başarıyla yürüten arkadaşları bu kabinede değiştirmeye gerek görmedik. Diğer arkadaşlarımız da başarılı çalışmalar yaptı. dört yıl aynı ekipte gideceğiz diye bir kural yok. Bu dört yıl hükümet için performansı yüksek bir dört yıl olacak diyor Başbakan Erdoğan. Yemin etmezlerse parlamento içi hukukun gereğini yerine getirmek zorundayız. Ama on beş Temmuz diye tarih vermek doğru değil. Sürçülisan olmuş. B D P demokrasi içinde çözüm arayacaksa yeri Diyarbakır değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Milletvekilinin çalışma yeri meclistir diye devam ediyor Başbakan Erdoğan sözlerine meclisteki yemin kriziyle ilgili olarak. Futboldaki şike iddialarıyla ilgili, şike soruşturması ile ilgili olaraksa olay sadece Fenerbahçe ile alakalı değil. Bu iş dal budak saldı. Eğer suistimal varsa adil bir yaklaşımla çözülmesi lazım. Temenni ederim ki süratle bir neticeye varsın ve bizim uluslararası vizyonumuza leke gelmesin, uluslararası camiada lekelenmeyelim. Zaten şu andaki tartışmalar bize leke getirdi. Bu lekenin süratle temizlenmesi lazım diyor Başbakan Erdoğan. on dokuz maçta şike ve teşvik primi başlığı var. E, futboldaki şike soruşturması ile ilgili Süper Lig ve Bank Asya'da on dokuz maçta şike ve teşvik primi tespit edildi. Şike çetesi bazı futbolcuları kulüp alacaklarından vazgeçmeleri için tehdit etti. Aziz Yıldırım'la birlikte altmış kişinin gözaltına alındığı şike soruşturmasında ilk tutuklanan isim silahlı örgüt lideri olduğu ve örgütlü şike yaptığı iddia edilen Giresunspor eski başkanı Olgun Peker'le menajer ve futbolculardan oluşan altı şüpheli oldu. Soruşturma kapsamında dün de yirmi kişi tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildi ve aralarından on beşi tutuklandı, beşi ise serbest bırakıldı.
Evlada akıl almaz üvey anne işkencesi başlıklı bir haberi, haber var Star gazetesinde. Onu da sizlerle paylaşalım. Leyla K. altını ıslattığı gerekçesiyle banyoya soktuğu çocuğun önce cinsel organını ardından yüzüyle vücudunun bir bölümünü gaz yağıyla yaktı. Ee, üvey annenin akıl almaz işkencesi ise Star gazetesinin sayfasında bu şekilde yer buluyor. Sayın seyirciler, bugün e, sizlerle